Asepsus Emlak olarak siz değerli izleyicilerime ve takipçilerime iki bin yüz seksen metrekare olan bir arsamıza getirdim. Bu arsamız ince uzun, e, ileri kadar giden bir arsamız. E, ana yola, asfalta, parke taşlarına e, tam burası cephesi var. Köyün hemen üst tarafındayız. Gönen'e on beş kilometre. Köteyli'deyiz. E, içinde çeşitli e, meyveler var. Gelin birlikte onları da tanıtımı yapalım. Evet, iki bin yüz seksen metrekarenin arsamızın için, e, hemen dibindeyiz. Buradan içeri gidiyoruz. Parke taşlarıyla döşeli olan bu arsamızın hemen içine girelim. Burada incir ağacımız mevcut. Yan tarafında çeşitli meyveler mevcut. Ee, diğer parsel yan tarafı. Ve arsamızın içine doğru girelim. İnce uzun köyümüzün hemen dibindeyiz. Köteyli köyündeyiz. Bakın burada da bir siyah kedimiz mevcut. Tabii bura, e, siyah kedi satılık değil. Buradan da bu şekilde arsamızın içinde ince uzun, hemen bu e, yan taraftaki bu dam sınır. Buradan da ince uzun olarak gidiyoruz. Bu çitlerle çevrili olan ve e, branda ile kapalı olan samanlık bölümünde arsamızın içerisinde iki bin yüz seksen toplamında ve şuradan da e, asmaya kadar olan bir bölüm. Burası da e, arsamızın içerisinde sınır olarak orası gözüküyor. Ve buradan da bu şekilde burası çevre olan, çevrili olan yer samanlık tarzında kullanılıyor. Ama burası da arsamızın içerisinde ve sınırlarımız buraya kadar geliyor. Şu şekilde. Yan taraftaki binalar ve şuradan da bakın hemen üst tarafta çam ağaçları, güzel oksijeniyle bol ağaçlık bir kesim, yeşillik bir kesim. Bakın burası da ağaçlarımızın içerisinde, yani e, arsamızın içerisinde. Ve buradan da yavaş yavaş gene e, üst tarafa doğru çıkalım.
Girdiğimiz bölge orası. Köteyli köyündeyiz. Gönen'e on beş kilometre mesafedeyiz. Çamlıkların, ormanın e, dibindeyiz. Oksijeniyle bol, mükemmel bir yer. Evinizi ön tarafı yapıp arka tarafta da bahçe, e, dam, samanlık olarak kullanabilirsiniz. Yerimiz bu şekilde, sınırlarımız bu şekilde. Karşıdaki ev e, sınırlar, bu yan taraftaki e, duvarlar sınır. Hemen üst taraftaki arabanın önündeki olan çitler de sınır. Karşıdaki hemen yola da cephemiz olan bölüm. Eve cephesi olan e, yerde sınırımız. Bu şekilde alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun deriz. Bizi takip etmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayın.